Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde üç e, tane arazi, arazilerin Osmanlı Devleti'ndeki toplam arazilerin büyük bir kısmını teşkil etmekteydi. Mülk arazi, miri arazi ve vakıf arazi. Bu üç arazinin dışında bir de e, oranı çok küçük olmasına rağmen e, var olan araziler vardır. Biz bunları dört diye e, diğer araziler başlığı altında işleyeceğiz. Diye bunların oranı çok azdır, çok düşüktür ama yine de toplumda, devlette e, arazi sahipleri de bu tarz arazilerde vardır. Onları görelim. Öncelikle paşmaklık diye bir arazi vardır. Paşmaklık. A diyoruz, küçük a, paşmaklık arazi. Paşmaklık arazi Osmanlı Devleti'nde hanım sultanlara çeyiz olarak verilen arazidir. Hanedanın hanedanın kızlarına çeyiz olarak çeyiz olarak verilen arazidir. Yani şöyle düşünün. E, diyelim ki Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı evleniyor. Kızına Kanuni Sultan Süleyman çeyiz olarak paşmaklık arazi verir. Yani kocasıyla kızı bunu ne yapsınlar? E, bu geliri e, paylaşsınlar, yesinler, e, geçimini sağlasınlar diye e, Kanuni Sultan Süleyman padişah ne yapar? Bunlara arazi verir. İşte verdiği araziye paşmaklık arazi denir. Bu da aslında Osmanlı Devleti'nin kadına verdiği önemin belki de göstergelerinden bir tanesidir. Bir diğer arazimiz metruk arazi. Metruk arazi. Bu da boş bırakılmış, devlet tarafından devlet tarafından boş bırakılan arazidir. Devlet tarafından boş bırakılan arazidir. Amaç halkın günlük ihtiyaçlarının karşılandığı yerler. Yani mesire yerleri gibi düşünün. Mesire yeri, yani piknik alanları gibi düşünün veya e, köylerde İ M C alanları gibi düşünün. Yani boş alanlar, köy meydanları gibi metruk. Devletin ama herhangi bir şekilde ekilmeyen, biçilmeyen, boş bırakılan arazi. Mesire yeri diye düşünebiliriz. Üçüncü arazimiz mevat arazi. Mevat arazi. Bu da yine devlete aittir. Devlete ait bataklık.
ve benzeri yerlerdir. Yani herhangi bir şekilde geliri olmayan ama sahibi devlet olan böyle bataklık, böyle çakıllık, yani tarımda kullanılmayan araziye mevat arazi denilmektedir. Bir diğer arazimiz yurtluk arazi. D diyoruz. Yurtluk arazi. Yurtluk arazi de sınır boylarında, sınır boylarında e, nöbet tutan askerler emekliliği yaklaştığında bunlara belki de emekli ikramiyesi olarak e, verilen arazilerdir. Sınır boylarındaki askerlere, sınır boylarındaki askerlere verilen ikramiye arazileridir. Yani sınır boylarında önemli görevler yapmaktadırlar. Pek çok şeyden mahrum kalmaktadırlar. Devlet de onları ödüllendirmek için emeklilikleri yaklaştığında ne yapmaktadır? Onlara bu tarz araziler vermektedir. Bu arazilere yurtluk arazi demektedir. Bir diğer arazimiz ocaklık arazi. Ocaklık arazi. Bu da yurtluk arazi ile hemen hemen aynı mantıkta olan arazilerdir. Yani kale muhafızlarına bırakılan arazidir. Kale muhafızları da yine ne yapmıştır? Toplum için çok önemli bir görevi üstlenmektedir. Toplumun faydalandığı pek çok şeyden görevi gereği mahrum kalmaktadır ve çok stratejik bir yerdedir. İşte devlet bu zor ve feragatlı, fedakarlıkların bol olduğu görevden dolayı devlet onları ne yapmıştır? Ocaklık araziyle bir nevi ödüllendirmiştir. Kale muhafızlarına bırakılan arazidir. Kale muhafızlarına bırakılan arazidir. Bir diğer arazimiz küçük harfle F diyoruz. Ee, şeyde ocaklık arazi kale muhafızları için çok önemli bir arazidir. Ee, ve ne yapmıştır? Ee, muhafızlar, kale muhafızları ocaklık arazi ile özellikle de emekliliği yaklaştıklarında ne yapmışlar? Geçimini bu araziyle sağlamıştır. Evet, bir diğer arazimiz mukata arazi. Mukata arazi. Mukata arazi içinde şunu diyoruz. Geliri doğrudan devlet hazinesine giden arazidir. Şimdi ne demek hocam bu? Ee, ne yaptık? Miri araziyi anlatırken dedik ki miri arazi e, ne yapar? Has olur, zeamet olur, tımar olur. Eğer burada dirlik sistemi uygulanıyorsa bu arazinin geliriyle orayı kiralayanlar ne yapar? Devlete asker yetiştirir. Eğer iltizam sistemi uygulanıyorsa da o arazinin gelirini devlete vergi verir. İltizam arazi de budur. Peki bir arazinin geliri diyelim ki yüz bin akçe. Devlet ne yapıyor? O yüz bin akçeyi alıp direkt İstanbul'daki hazineyi kübraya, yani büyük hazineye göndermiyor. Öncelikle o yüz bin akçe ile oraların ihtiyacı görülüyor. İşte memurların maaşları veriliyor. Oralara yapılacak hizmetler görülüyor. Ondan sonra geriye kalan kısım ne yapıyor? Hazineye gönderiliyor. İşte mukata arazilerde ise böyle bir uygulama yok. Yani yüz bin akçe de kazansa, kazan diyelim ki Afyon'da bir mukata arazi var. yüz bin akçe geliri var. O yüz bin akçe Afyon'a hiçbir şekilde katkı yapmadan direkt hazineye gönderiliyor. Devlet de o arazinin geliriyle ne yapıyor? Merkezdeki ihtiyaçları görüyor. Yani dirlikteki veya iltizamdaki arazilere göre mukata arazinin oranı çok düşüktür. Ama mukata arazi de merkezdeki çok önemli ihtiyaçları ne yapmaktadır? Karşılamaktadır diyoruz. Bir diğer arazimiz malikane arazi. Malikane arazi. Şimdi Osmanlı Devleti'nde orduyu anlatırken ne dedik? Kapıkulu ocakları merkeze bağlı askerlerdi. E, bunlar maaşlı askerlerdi ve düzenli askerlerdi. Ancak bunlar en fazla ordunun yüzde yirmisini, yüzde yirmi beşini teşkil ediyordu. Ordunun büyük bir kısmı tımarlı sipahilerden oluşuyordu. Ancak tımarlı sipahiler zamanla Avrupa'nın düzenli ordularıyla mücadele edemez hale geldiler. Niye? Avrupa çünkü Amerika'yı keşfetti, coğrafi keşifleri yaptı ve dünyanın çeşitli yerlerinden altınları Avrupa'ya taşımaya başladı. Altınlarla ne yaptı? Düzenli ordular kurdu ve sadece mesleği e, savaşçılık olan bu ordular düzenli tatbikatlarıyla, düzenli hazırlıklarıyla Osmanlı orduları karşısında mukavemet göstermeye, yani güç göstermeye başladı. Eskiden iki saatte savaşı kazanan Osmanlı Devleti artık yıllarca savaşmasına rağmen Avrupa'nın düzenli ordularıyla çok da başarılı savaşlar yapamamaktaydı.
Dolayısıyla devlet bilinçli bir şekilde tımarlı sipahilerden kapıkulu askerlerine geçiş yaptı ve dirlik sistemini yavaş yavaş tasfiye etti. İltizam sistemine geçiş yaptı. İltizam sisteminden aldığı paralarla da merkezde orduyu büyüttü, merkez ordusunu güçlendirdi. Tabii e, Osmanlı'nın son döneminde nakit para ihtiyacı fazlaca arttığından dolayı, çünkü merkezde giderler artmaya başlamıştı. Dolayısıyla devlet arazilerini ihaleye çıkardı. Yani iltizam sistemi de devletin nakit ihtiyacını e, karşılamayınca devlet e, güçlü e, soylardan, aşiretlerden e, toprakları bura, bunlara uzun yıllar sürecek bir kiralama işlemine gitti. Yani mesela dedi ki ben dedi işte Urfa Viranşehir'i elli yıllığına sana kiralayacağım. Sen bana ne kadar vereceksin? Normalde iltizam olarak diyelim ki yılda e, bin lira veriyorsa e, malikane sisteminde elli yılına kiraladığı için kırk liraya ben sana kiralıyorum dedi. İşte o güçlü aşiretler, güçlü soylar da ne yaptılar? Tuttular e, kırk lirayı, kırk bin lirayı devlete bir anda vermeye başlayınca devlet oradaki parayla nakit ihtiyacını görmeye başladı. İşte uzun süreliğine halka, önemli devlet adamlarına veya önemli kişilere kiralanan araziye de malikane arazi denilmektedir. Evet. Uzun bir süreliğine uzun bir süreliğine kiralanan arazidir. Amaç devletin nakit ihtiyacını devletin nakit ihtiyacını karşılamak önemlidir. Amacı malikane sisteminin ve malikane arazisinin amacı devletin nakit ihtiyacını karşılamaktır diyoruz ve böylece Osmanlı Devleti'ndeki toprak sisteminin sonuna geliyoruz. Osmanlı Devleti'ndeki topraklar bunlardan ibarettir.